Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Egemen. Arkadaşlar bir de Highway Patrol diye bir şey varmış. Bu polisler arkadaşlar. Yani bunun yerini biliyorum ama ne polis şeyin olduğunu bilmiyorum. O yüzden buraya da baskın yapacağız. Yani baskın yapalım. Bunun yerini de biliyorum. Luna Park var ya, Luna Park'ın girişi böyle yukarıda böyle sandal gibi şeyler var. Onun direkt tam karşısında zaten bir tane güvenlik şeyleri var. Michael orada hep bulabiliyoruz Michael'ı ara sıra. Evet, bu karakteri seçelim ve oraya gidelim.
Thank you.
Orada daha işimizi halledelim. Giyindiğimiz yere gidiyoruz şu an. Giyindiğimiz yer. Abi ya. Pilin seviyesi düşük diyor arkadaşlar. Takayım. Şunu. Arkadaşlar askeriye şeyinde kalmıştım. Tankla mı gidelim arkadaşlar? Şurada. Nerede bakıyorsun? Bakın şura var ya. Şuraya girişi zaten. Tam şunun burasında. Bakın şuraya kadar bir kısım. Yani şuradan girişi var. Bir de arka taraftan giriş var. Ben önü seçiyorum. Arkadaşlar tankla gitmek biraz garip değil mi? Ya ben tankla uğraşamayacağım derseniz size ya. Garaja girin. En son yani 5 lira oluyor. 5 lirayı seçin. 5 lira nerede derseniz. Oraya neyle basacağız arkadaşlar? Oraya da bu silahla basacağız. Taramalı pompalı gibi bir şey.
Can't believe this shit.
Bakalım deneyelim. Evet. Ulan sen şimdi neyse. Oğlum yapma lan. Ben sana kaç para senin haberin var mı?
Oh no, no, no!
Lan senin var ya şimdi.
Imbecile!
Manyak mısın?
You can stop the cop.
Ne yapıyor ya?
Can't stop that.
Ulan senin var ya ben. Senin var ya. Senin var ya. Şimdi mi çekiliyorsun lan?
Allah Allah. Salak mısın oğlum, ne yapıyorsun?
Oh man!
Hadi arkadaşlar ya Uzi'yle mi saldırsak? Ya da şu. Yok. Bu olur ya, bu olur. Sahilden kalkış yapacağız bunlar burada. Oğlum. Sanki askeriyeden alıp kaçıyoruz he. Oğlum siz manyak mısınız lan? Egemen biraz kısar mısın? Yine. Oğlum siz manyak mısınız? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Arkamda demiyorum. Arkadaşlar biraz sesi kıstım. Çok fazla ses var. Annem rahatsız oldu. Neyin kafasını yaşıyoruz anlamıyorum ki. Mesela onların şeyinde bulunuyor ya bir tek. Aa, bekle. Atla.
Seriously?
Oranın girişi evet şuradaki Luna Park'ın orası. Dümdüz gidince zaten ben direkt zıplayarak da gelebildiğim için bunu biraz daha ileri gideceğiz tabii. Dur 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 oğlum dur lan. Ne geçeyim ki? Dur lan bir dur oğlum. İzliyor bile durmuyor ya. Garajdan alabilirim de. Hop direkt girdik. Gördüğünüz gibi bura arkadaşlar işte Michael'ı burada çok <coughs> çok sık bulabiliyoruz.
Over here, you freaking dick.
Yani burada sadece bir tur yapacağız, halledeceğiz. Başka da bir şey yapmayacağız. Bakın o her yerde var.
Burada yok, evet. Tamam. Bir de şurada var. Bakın. En arka kısımda, en arka girişin olduğu yerde. Bunu nasıl vurabilirsiniz? Ben arkasına girip yakından patlatabilirsin kafasına ama arkadan girip. Şöyle yaparsanız da anlıyor. Ama patlatırsanız da şimdi yani daha fazla şey oluyor. Şu an bir tane kurşun yedik. Oldu mu? Yanlış da oldu arkadaşlar. Kareye basınca bile X'e basınca çarpıya basınca öyle oluyor. Bunu da geberttik. Bunda susturucu var, o yüzden çok ses çıkarmıyor, yoksa direkt anlarlar. Ama burada kimse yok, tamam güzel. Ama oraya da geleceğiz zaten. Oraya da illa bir kişi olacak. Onu da halledeceğim. Onu halletmek için bilmiyorum. Yukarıdan halledebilirim. Ben de hiç yukarılara da çıkmamıştım. Bakalım neler var. Buradan da bayağı şey gözüküyor. Abi bela çıktı ya. Oğlum bak yaklaşma, vallahi sıkarım. Vur gitsin, geberdi. Ya çatıya mı çıkıyordu yani? Oğlum çatıya ben böyle çıkarım. Oh yarabbim düştüm. Gördüğünüz gibi buradakini de hallettik. Abi burada da var. Bak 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 böyle şuraya basıyorsun. Şöyle bak basıyorsun, çok güzel ses çıkıyor. Şöyle biraz sesi yükseltelim. 72 çok ya. 69 yapalım yani. 70 olsun. Ya da 69. Buradan hemen buraya çıktık. Burada da bir tane polis olması gerekiyor. Ha burada vardı işte ya. Ha, bazı yerlere gelmeyebiliyor yani. O benim hatam değil. O oyun hatası ya.
Oh, wow. Oh, no.
Onu vurup bir de yanında var. Onu da vurmam gerekiyor.
Right. Where's
Çok ses bu.
Şunu şöyle gidip halledeceğim yani.
I think he got a.
Arkaladık ya, adam arkaladık. Nereye bakıyorsun oğlum? Arkadaşlar sonradan şurada konuşma yapıyordu. Şaka şaka. Kafamda öldü. Belki yapıyordum değil mi? Evet, ben buranın başkanıyım, adamım. Böyle olursunuz. Ben buradan da gittim. Bunun arka yolu vardı. Ama tabii gelmeyen yerlerde var. Oraları da hallederiz. Allah. Ne oldu ya? Oğlum sıkıştı lan. Ben hiçbir tuşa tıklayamıyorum arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar kaldı böyle. Ay ya vallahi küfür edeceğim şimdi ya. Oğlum neden bug'a girdi şimdi düzeldi. Ne kadar salak yapmışlar. Bu özelliğini hiç beğenmiyorum. Abi ne oluyor ya? Şunu da vuracağım yoksa gider söyler şimdi. Oğlum ne oluyor? Ay senin ateş edeceğin yeri.
Oh my goodness.
Seni var ya öldürürüm ya burada. Salak bir şey yapmıyorum, geliyor şey yapıyor. Lan oğlum ne o kadar zıplıyorsun.
¡Puta madre!
Ateş edeceksin şimdi. Burada 4 tane, 3 tane, 4 tane vardı. Burada bir tane. Ya burada asker olması gerekiyor. Ya yok işte yani. Aa şurada yoktu. Son bir tane daha yer var. Oraya gelip video bitecek. Bakın bak isterseniz ölüler hala. Ölülerin yeri bakın duruyor. Şöyle göstereyim. Telefonu.
Ne oldu? Hepsini indirdim. Bir tane kısım var. Orası neresi çok merak ediyorsanız şurası. Zaten burada yok demiştim. Bakalım. Ya bunun girişinde oluyor ama çok nadir oluyor. Yani video çekmeden önce falan geldiğimde vardı. Ve şu araba bakın. Şu araba var. Ya abi siz ne giriyorsun? Ben girmeyecek lan buraya. Bakın şu arabayı da alalım. Çok güzel araba. Bir dakika ya, şu kapı açılıyor mu? Çok merak ettim. Açılmaz ki. Keşke açılsa.
What the hell? No way! Big motherfucker!
Şurada da var. O polisler var mı? Son yer. Oraya gidersem gidebilir. Zaten gittim de 4 polis, ya 3 polis var. Ya orada yoksa şurada, bakın şurada oluyor bazen. Tam yok ya, onun gelmesiyle uğraşamam. Bir bakacağım. Her yere, her yerde uğraşıyorum. Şurada oluyor. Abi atlasana oraya. Şu kapı açılıyor mu? Açılmıyor şu kapı ya. Şurada oluyor bazen. Bakın. Aa. Ne yapıyorsun? Gelecek şurada. Aa bakın dediğim yerden çıktı bakın. Şura aynen. Dediğim gibi şuradan çıkıyor ya. Oraya oradan çıktı işte. Hayır hallettik. Son bir yere daha gidelim. Oradan da bitiririz. Polis değil işte şu.
Stupid world.
Abi şu işte bu. Bakın arkadaşlar, oradan çıktı adam. Ateş ediyorum. Çıkmıyor ama roket atınca olmuyor. Ama şimdi koşuyor koşuyor, adam çıktı. Biz de çıkabiliriz ama mermiyle olmuyor işte yani. Çok saçma oldu. Yanlış silah aldım. Ve video bu kadar. Umarım ben like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.